Araç konvoyları oluşturulacak, basın açıklamaları yapılacak. Biz de burada Adana olarak İncirlik'e, Amerika'ya, terörist İsrail'e bir mesaj veriyoruz. Namazının ardından İsrail güvenlik güçleri Mescid-i Aksa içerisine girerek ibadet edenlere saldırıda bulundu. Harem-i Şerif'te ibadet eden 53 Filistin vatandaşı ki şu ana kadar 200'ü buldu bu sayı, yaralı var. İsrail'in son günlerde yaptığı saldırılar ve hukuk tanımaz, yalnızca Müslümanların yeryüzündeki en kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa ile sınırlı kalmayıp pek çok olayda daha kendini göstermiştir. Uzun zamandır var olan bu hak ihlallerinin ve saldırıların özellikle Ramazan ayında Mescid-i Aksa merkezli olmakla beraber İsrail tarafından daha da arttırılması Filistinliler ve Müslüman alemi için bardağı taşıran son damla olmuştur. Uluslararası hukuk, kamuoyu, sivil toplum örgütleri, insan hakları örgütleri, barış örgütleri, siyasal kurumlar İsrail'in bu şımarık, işgalci ve kural tanımaz tavrına karşı bir an önce bir araya gelmeli ve elini taşın altına koymalıdır. Buna karşı sessizliğini koruduğu müddetçe bu saldırılar devam edecek. Barıştan ve uzlaşıdan söz etmek mümkün olmayacaktır. Bir şekilde Müslümanlar üzerinde ödetmeye çalışan İsrail, Filistin toplumunun varlığını hiçe saymakta ve kurulduğu günden itibaren sistematik biçimde işgal ve soykırım suçları işlemektedir. Geçmişin acıları ile yüzleştirmesi gereken Müslümanlar ve Filistin değil, Avrupa'nın bizzat kendisidir. Din, dil, ırk gözetmeksizin diye bir Kudüs'ten bahsetmek istiyorsak, geçmişin bugün yaşananları gözler önünde bulundurmak tüm dünyanın vazifesidir. Hakikatin olmadığı yerde adaletten söz etmek mümkün olmaz. Prensibince İsrail'in kuruluşu, yayılımcılığı ve Filistin konusunda sergilediği siyasetin tamamıyla uluslararası hukuka aykırı olduğunu ifade ediyor. Uluslararası güvenlik ve hukuk